İşaret geldi ve zorlu 90 dakika başladı. İki takıma da başarılar. Samsunspor'dan 6 kişi ceza sahası içinde hareketli. Orta geldi, ön direk. Top dışarı gidiyor. Koray. Kenan. Doğa. Uzaktan vuruş. Kaleci Ercüment. Ömer Közen. Orta geldi. Kafa. Top dışarı gitti. Kenan. Erçin. Emre Balak. Kafalardan seken top. Emre Toraman'da kaldı. Vuruş. Kaleci Ercüment ve topu dışarı gönderen Can. Ömer Közen top istiyor. Coşkun da aynı şekilde. En solu düşündü. Ersin. Coşkun hareketli. Gökhan hareketli. Ersin baktı ceza sahası içine. Orta geldi. Ercüment. Serdar Özbayraktar vuruşunu yaptı. Ercüment için rahat bir top. Topa müdahale ediyor maçın hakemi Ömür Celil'e verdi. Celil topu aldı. Celil çok süratli. Rakip yarı sahada. Karşısında Sezgin var. Yerden Caner. Caner rakibinden kurtardı. Caner sol ayak. Top ağlara mı gidecek? Hayır. Yandan dışarı. Ve maçın hakemi son düdüğünü çalıyor Yunus Yıldırım. Bu kez de Yunus Yıldırım'a taraftarın tepkisi var. Sevgili izleyiciler, zevkli bir mücadeleydi. Samsun'da Samsunspor Eskişehir mücadelesinde tek eksik goldü. Maçın sonucu Samsun 0, Eskişehirspor 0.